Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok güzel bir giriş yaptıktan sonra bugün sizlerle bir saniye. Evet, 2 saniye. <laughs> Evet, bugün sizlerle benim işaretlediğim ama asla gitmediğim şu yerlere gideceğiz. Evet. 8 tane. Evet, dediğim gibi bunlara gideceğiz. Benim işaretlediğim ama işaretlemediğim yerlere. Şimdi bunun birincisi nerede? Evet, bunun birincisi burada. Buraya gideceğiz. Burası bir tanıdık geldi bana ama. Hadi gidelim. Evet, burasıymış. Hani şu oyunun başlarında yıktığımız ev vardı ya, sanırım burası orası. Aynen şu evde. Bu evi yıkmıştık. Burası orası. Evet, burası orası. Gereksiz bir yer. Tanıdık bir yer dediğim de bu. Oo. Bekleyin. Heh. Kesti mi? Aç aç.
Açık.
Heh. <laughs> Evet, küçük bir hata var. Ya.
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Evet, burası da böyle bir yer. Şu şey var ya. Burası orası. Hani bazılarını tanıyoruz. Bazıları şey yapıyoruz. Sonra buraya bırakıyoruz. Bunlar eziyet çekiyor ya burada. Burası orası büyük ihtimalle. Hatta aynen burası orası. Bak güvenliği de var.
Üçüncüye gideceğiz. Burası değil mi bizim gittiğimiz? Burası neresiymiş? Evet. Ben buraya kadar yuvarlana yuvarlana indim zaten. Direksiyonu sağa doğru bir çevirdim. Yuvarlana yuvarlana yuvarlana. <laughs> Buraya kadar hiç gaza basmadan geldim.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts.
Lan. Burası da şey. Trevor var ya. Trevor'un düşman olduğu karavan parkı burası. Hatırlıyorum. <laughs> Ama gidiyorum. Evet. 3, 4 burası. Sanki burası. Yok. Olabilir mi acaba? Para ödemekten bıkmadık. <laughs> Yani bütün ülkedeki, yani eyaletteki taksiler bitti. Bizim arabamız bitmedi arkadaşlar. Bizim para ödememiz bitmedi. Alırlar artık. Yapacak bir şey yok.
Yeah, come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Burası bir şeye benziyor. Ha şurası şu golf sahası var ya, bak ekranda geliyorum. Karısı onu evden kovuyordu, golfe bırakıyordu. Burası orası. Direkt anladım çünkü yani. Bekle abicim sen. Dua et başka taksi çağırmadım bak. Şirketini batırabilirim yani. Lan benim bir sesim duyuluyor mu? Lan kaydı yazıyoruz, hiç ses çıkmıyor değil mi? Ben kendime göre konuştum çünkü. Burger Shot. Arkadaşlar burada bir yer yok ya. Bomboş yerlere şey yapmışım. Evet. 6. Burası batmış gibi büyük ihtimalle. Ama yine de göstereceğim.
It's
Benim bağırmam lazım.
whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, drink.
<laughs> Adam bakın neresi burası? Adam beni en fazla girişe bırakabiliyor. O yüzden taksi çalıyoruz. En fazla girişe bırakabiliyor. Ama şuradaymış zaten. Evet. Oo, kapı açılmıyor. Biz de kaçak gireriz. <laughs> Benim mental sağlık. Nay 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 nay. Bakın size göstermek için neler yapıyorum. Nay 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 nay. Biz de kaçak gireriz. Hep böyle kaçak gireriz değil mi? Aa, buraya arabalar giremiyormuş maalesef arkadaşlar. O yüzden burayı gösteremeyiz. Ama bu GTA oynayanlar bilir, böyle batmış gibi gemi var. Biz oradan şey çalıyorduk ya, sonra o görev iptal oluyordu. Burası orası zaten. Klasik, hemen taksimizi çağırıyoruz. Ben de o sırada bu oyun. Nay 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 nay. Ben en son buraya girdiğimde şey olmuştu. Arkadaşlar. Burası uçak mezarlığı diye hatırlıyorum. Daha yeni görmüştüm burayı. O yüzden. Bilirsiniz zaten uçak mezarlığı. Hatta denizin altında da bir tane Boeing 747 vardı. Bir tane A şey neydi? A309 falan herhalde. Bir bas. Şarjım var.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Yani yok var.
Kimseyi tanımadım
Bu arada futbol videosu gelmesini istiyorsanız da 10 like atın.
ben senden daha özel.
Kimselere bakma.
Sen bir dur. Evet arkadaşlar, bakın. Burası da böyle bir uçak mezarlığı işte. Airfield falan. Boeing 747 bu. Kargo. Şimdi sonuncu. Dırım, dırım. Hı? Tamam. Burası biz bir ara video denemesi yapmıştık hayalet diye. Attık mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle o. Kaç dakika oldu video?
10.
10 dakika. Tamam, o zaman güzel bir kapanış daha yaptıktan sonra. Evet, yeniden şehirdeyiz. Bu arada arkadaşlar bu şarkının tamamını YouTube'dan aratabilirsiniz. Doors şarkısı yazınca çıkıyor zaten. Evet, biz çok güzel bir kapanış yapalım.